Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ee, sosyal medyada bir takım iddialar dönüyor. Bu yıl için ikinci öğretimler kapatılacak, bütün üniversitelerde kökten kapatılacak diye. Ee, böyle bir şey söz konusu değil. İkinci öğretimlerle ilgili YÖK'ün almış olduğu karar var. Ee, on öğrenci ya da on bir, emin değilim, on ya da on birdi. E, altına düştüğü zaman o ikinci öğretim bölümü o üniversite tarafından kapatılır. Yani ikinci öğretimlerin böyle kökten tamamen kapatılması, kaldırılması gibi bir e, durum söz konusu değil. YÖK'ün almış olduğu böyle bir karar da yok. Bu üniversitelerin inisiyatifindedir. E, dediğim gibi öğrenci sayısı o bölüm için, atıyorum edebiyat bölümünün ikinci öğretimi var. on öğrenci veya on bir öğrenci altına düştüğü zaman üniversite tarafından o ikinci öğretim bölümü kapatılır. Ee, yani Türkiye çapında bütün üniversitelerde ikinci öğretimler kapatılıyormuş gibi bir e, hava yaratılmış. Böyle bir şey söz konusu değil. E, bunu söylemek istiyorum. E, her zaman ne diyorum sizlere? En doğru, en güvenilir, en güncel bilgiler kanalımızda olmaya devam edecek. E, abone olmayanlar için söylemiş olalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.